Merhaba arkadaşlar. Bugünkü MATLAB dersimizde matris işlemlerine devam edeceğiz ve bazı fonksiyonların nasıl çalıştığını göreceğiz. Öncelikle öğrenmemiz gereken önemli iki tane komut vardır. Bir tanesi help, diğeri de look for'dur. Help bize fonksiyonun nasıl çalıştığı hakkında bilgi verir. Örneğin help yazıp boşluk bıraktıktan sonra magic diyelim. Gördüğünüz gibi magic fonksiyonunun nasıl kullanılacağı hakkında bize bilgi veriyor. Magic fonksiyonu e, n by n, yani matris boyutları n ve n olan herhangi bir matris oluşturur bize ve bu matrisin e, özellikleri şunlardır. Birden n'in karesine kadar olan e, satır ve sütunlardan oluşur bu. Aynı zamanda diagonal toplamları eşittir. Bu magic fonksiyonunun oluşturmuş olduğu matrisimiz. Herhangi bir örnek verecek olursak magic dört dediğimizde gördüğünüz gibi dörde dörtlük bir matris oluşturdu. Ve diagonal sum, yani toplamın eşit olduğunu söyle, e, yazıyor burada. on altı, on bir, altı ve bir sayıların toplamı e, yirmi yedi, otuz dörttür. Aynı şekilde buradan baktığımızda dokuz, e, pardon, e, dört, yedi, on, on üç sayısının toplamı yine aynı şekilde otuz dörttür. Bir diğer komutumuz, çok fazla ihtiyacımızın olacağını söylediğimiz komutumuz look for'dur. Look for <coughs> e, herhangi bir fonksiyonu araştırmamıza yardımcı olur. Örneğin e, bir fonksiyon hatırlıyorsunuz ama onun tam e, ifadesini bilmiyorsunuz. Mesela image diyelim. Image ile ilgili tüm e, komutları bize listeleyecek. Tabi image ile ilgili eğer çok fazla sayıda komut, yani fonksiyon varsa bunun e, listelenmesi biraz vakit alacaktır. Look for boşluk image yazdıktan sonra enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi işlem şu an devam ediyor. Ve bu işlem belli bir süre alacaktır. Çünkü çok fazla sayıda fonksiyon olabilir. Bunların tamamının listelemesi biraz vakit gerektiriyor. Evet, gördüğünüz gibi e, içinde image olan tüm ifadeleri karşımıza çıkardı.
Yani bunlar fonksiyon isimleri <coughs> ve yanındakiler de fonksiyonun açıklamaları. Şu ifadeler açıklamalar, bu ifadeler e, fonksiyonun ismi. Örneğin herhangi bir tane fonksiyon ismini buradan alalım. Imfilter. Bu fonksiyonu alalım ve bu fonksiyonun nasıl çalıştığı hakkında bilgi almak istersek yazmamız gereken şey help imfilter dememiz. Gördüğünüz gibi bu fonksiyonun nasıl kullanılacağı, ne tür özellikleri olduğu hakkında bize bilgi vermektedir. Mesela symmetric, replicate, circular, yani bu fonksiyonun e, işlevleri hakkında tüm ayrıntılı bilgiler verilmiştir. Evet, e, matri, e, help ve look for komutlarından sonra şimdi C L C diye ekranımızı silelim. Matrise kaldığımız yerden devam edelim. Zeros fonksiyonu bize tüm elemanları sıfır olan bir matris oluşturacaktır. Zeros deyip parantez içinde matrisin boyutlarını vereceğiz. dört de, buna üç diyelim, farklı bir şey yazalım. üç dediğimiz zaman boyutları üçe üçlük e, matris ve tüm değerleri sıfır gördüğünüz gibi. Ones fonksiyonu da tüm değerleri bir olan fonksiyon, e, matris oluşturacaktır. Ones deyip parantez içinde değerimizi yazdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi tüm değerleri bir olan fonksiyon oluşturdu. Zeros ve ones fonksiyonunu kullanırken sadece tek bir değer atadık. Bu bize atamış olduğumuz değer buradaki örnekte üç. üçe üçlük bir matris oluşturdu. Burada beşe beşlik bir matris oluşturdu. Fakat biz üçe üçlük değil üçe dörtlük bir matris istiyorsak tüm elemanları sıfır olan nasıl yapabiliriz bunu? Zeros parantez içinde işte üçe dörtlük bir fonksiyon, e, matris oluşturalım. Gördüğünüz gibi üçe dörtlük bir matris oluşturduk. Veya biz tüm elemanları bir olan değil, tüm elemanları beş olan bir matris istiyorsak bu sefer yapmamız gereken beş çarpı ones parantez içinde matrisimizi yazacağız. Bu beşe dörtlük bir matris olsun. Gördüğünüz gibi beşe dörtlük bir matris oluşturdu ve tüm değerleri beş. Bir diğer komutumuz da rand'dır. Yani random, rastgele değerlerin oluşturulduğu e, fonksiyonumuzdur. Rand e, parantez içinde üç dediğimiz zaman gördüğünüz gibi üçe üçlük bir matris oluşturdu ve değerler rastgele.
Örneğin yine aynı şekilde rand ikiye üç dersek bu sefer ikiye üçlük rastgele rakamlardan oluşan bir matris oluşturmuş oluyoruz. Mesela bu fonksiyonun nasıl çalıştığını hatırlayamadık. Yapmamız gereken help rand dediğimiz zaman bu fonksiyonun nasıl çalıştığı hakkında bilgi edinebiliriz. Rand fonksiyonuna şöyle bir göz atacak olursak gördüğünüz gibi rand fonksiyonu sıfır ile bir arasındaki e, değişkenler atamaktadır. sıfır nokta kırk dört kırk yedi, sıfır nokta yetmiş dokuz on dokuz gibi değerler atamaktadır. Bir diğer özellik şurada göstermiş olduğu gibi. Mesela herhangi bir e, matrisiniz var sizin. Aynı boyutlarda e, rastgele değerlerin olduğu bir matris oluşturmak istiyor, istiyorsunuz. E, yapmanız gereken size A diyerek, yani size dediğiniz zaman A'nın boyutlarını e, elde etmiş oluyorsunuz. Ve aynı boyutlarda rastgele rakamlardan oluşan bir matris e, yaratabiliyorsunuz. Mesela herhangi bir örnek verelim. Zeros dörde üçlük bir matrisimiz var bizim. Tüm rakamları sıfır olan. Ve biz gerçi bunu bir değere atayalım. Ve bu arada şunu belirtmek istiyorum. Daha önceden bahsetmiştim Command History'yi. Herhangi bir komut tekrardan tıklayarak kullanabilirsiniz. Aynı şekilde klavyemizin üzerindeki ok tuşlarıyla, yukarı ve aşağı ok tuşlarıyla girmiş olduğumuz önceki komutlara ulaşabiliriz. Mesela yukarı tuşuna bastığımız zaman en son girmiş olduğumuz komut yazmaktadır. Dolayısıyla e, komutu tekrar yazmamıza gerek yok. Zeros yani e, yukarı tuşuna tıkladık ve komutumuzu tekrardan yazmış olduk. S eşittir zeros dörde üçlük bir matris diyelim. Gördüğünüz gibi şu anki S'imizin değeri bu. Ve biz aynı boyutlara sahip rastgele rakamlardan oluşan bir matris istiyoruz. Yapmamız gereken rand parantez içinde size parantez içinde S dediğimiz zaman S ile aynı boyutlara sahip rastgele rakamlardan oluşan bir fonksiyon elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi dörde üçlük bir fonksiyonumuz, matrisimiz var ve bunun değişkenleri sıfır ile bir arasındaki e, farklı rakamlar. Bir diğer fonksiyonumuz da rand N'dir. Bu, bu fonksiyon hakkında bilgi almak istersek yine help rand n şeklinde tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bu fonksiyonun nasıl kullanılacağı ve özellikleri hakkında bilgiler listelendi. Rand n fonksiyonuna göz atacak olursak yine aynı şekilde rand ile aynı şekilde e, girmiş olduğumuz değerlere göre matris oluşturmakta. N by n matrix. E, diğer e, rand'den farkı bunun normal distribution, normal bir şekilde dağıtılmış olması ve mean'i sıfır, varyansı bir ve standard deviation yani standart sapması bir olan matris oluşturmaktadır. Bugünkü dersimizde help ve look for komutlarını öğrendik. Ayrıca bazı fonksiyonların ones, zeros, rand, rand n gibi ve magic gibi fonksiyonların nasıl kullanıldığını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.